Hmm, iyi ki de doğmuşsun.
Kalemimi de elimden asla alamam.
Alkışlayın. Kadın diyor ki yazdınız bitti mi diyor. Ben daha böyleyim. Hayır. <laughs> Hayır bir saniye.
Zorlamasana.
Ön-
No ne?
Poz.
Poz.
Kötü mü açtım?
Yo.
Başaramadım Çiğse.
Başaramadık abi.
<laughs>
Şunu çeksen açılmaz mı?
No, düşebilir.
Dur bir dakika bekle.
Buldum dur.
Hı.
Ya gitsin o. Böcekle imtihanım bak.
Hadi bakalım.
Git dedim sana.
Yapacaksın. İnanıyorum. Şu an ne oluyor bilmiyorum. Hı. Hı. Allahu Ekber. Nasıl indireceğim onu?
Çok mu tehlikeli? Hayır ya. Hiç mutlu değilim.
<laughs> Çok mutsuzum. Heh. Evet. Dur. Bir dakika tamam bırak. <laughs> Bırak. Şunu tut.
Ya Çiğse çabuk bir şey yap şuna.
Tut şunu tut. Tamam yapacağım dur. Ne oluyor kız?
Selam.
İnce işçilik.
Onu güzelce koy hadi.
Yere sür, sürtmem peki.
Sana ceza verdim.
<laughs> Az önce elinle alıp koydun, niye şey yapmadın?
<laughs>
Ha. Ha. Ha.
Aa, burada ne var?
Ha buraya dur dur.
Burada ne var?
Şurayı da temizleyeyim bir saniye. Temizlik imandan gelir. Ne alakası? Dur. Biraz kumlu yiyeceğiz ama.
Aa, burada ne var?
O ne lan? Ya o ne?
Aa, bir dakika.
Dur bir dakika <laughs> dur. Temizlik yapıyorum. Git lan karınca git. Lan karıncayı da ezdik iyi mi? Gece gece. Evet yapacak. Hilal ya. Dur dur ben yakayım. Dur.
Sen tut. Hayır sen olmaz.
Dur ellerim. Evet hadi.
Hadi bakalım.
Hah.
İyi ki doğdun Çiğ Serenci.
Sen de.
Söndü.
Neyse rüzgar söndürdü.
Böyle bir doğum günü.
Rüzgar söndürdü. Lan elim. Elim hep pislik oldu.
İnat etti ya. Üfleyeceksin.
İnat mısın sen? Hadi.
Dilek tutacaksın. Dur. Ben sana buradan destek. İyi ki doğdun minik kuş.
<laughs> Ya seni yerim. Bu da doğum günü kutlu olsun hediyesi. Minik bir şey.
Hediyem var.
Gitmeden kutladık.
Senin Senin
Çok baskı altındaydım.
geçen haftaki geçen haftaki mi? Geçen senelerdeki hediye hediyene hediyeye yazdığım not şu an masanın orada duruyor.
Benim de senin de benimki.
Onu şeye koyacağım. Ana kutusuna koyacağım da hala koyamadım. Bunu da koyacağım.
Ya. Bunu şey oldu. <clears throat> Kadın diyor ki yazdınız bitti mi diyor. Ben daha böyleyim. Hayır. <laughs> Hayır bir saniye.
Zorlamasana.
Önemli bir şey yazıyorum diyorum. Ondan sonra size başka kart veriyor. İşte sizi şu tarafa alalım falan. <laughs> Ben ödemeyi yaptım, bir kenarda böyleyim.
<laughs> Düşünüyorum ne yapsam acaba?
<laughs> Yok yazacağım çok belliydi ama böyle baskı altındayken şey oldum. Kötü hissettim. Yazacağım belliydi ama.
Ya neymiş defter?
Ya ama sana benziyor. Hadi bunu da görelim.
Bakacağız şimdi. Kalemim de var.
<laughs>
Ya çok tatlı.
Ama bak sen değil misin bu?
Evet. Hilo.
Hmm, kankacığım.
E kalemim de var.
<laughs> Kalem çok tatlıydı. Çok beğendim.
Evet.
Sevdin mi?
Çok sevdim.
Bu seferlik böyle.
Bugün ne? Bugün günlerden ne? dokuz Haziran. Her taraf cheesecake oldu.
Yazalım mı bir şeyler? Her ta- evet bunu yazar mısın lütfen? Bunu beceremedi. Yere düşürdü de.
<laughs> Ya inat. İnat mısın? İnat ya, inat. Ya çok teşekkür ederim.
Hadi sarılalım.
Dur sarılacağım dur. Bizi çekmeye devam et aşkım. Nasıl çekeceğim? Çekemeyeceğim mi?
Ha? Ha. <laughs> Hmm, iyi ki de doğmuşsun.
Ben de kalemimi de elinden asla bırakmıyorum.
<laughs> Beni bıçaklayacak.
Bizi çekiyorsundur umarım.
Ya.
Ben gözüküyor muyum?
Bence çocuk beni sevmedi ve bana böyle hibiskus görünümlü cool lime yaptı kanka. Ne diyorsun buna?
Niye? <laughs> Çocuk gerçekten gergin biriydi bence.
Öyle hissediyorum. Beni ger gerdi gerçekten. Beni de gerdi.
Ben ekstra şey koydurduğum için.
Ya.
Yakıyor yine.
Alkışlayamamıştım. Bir daha. Bir daha yakıyormuşum.
Ya bir daha.
Bir daha, bir daha.
Devam.
Denim jeans, broken dreams in my pocket. Golden thing round my neck like a locket. Carve your name in my mind, cause you caught it. You caught it. You're golden, golden, honestly you know it. Me under the streetlight at the M so I could show you. You're golden, golden, honestly you're glowing. Me under the mezzanine just so that I could show you. You're golden, yeah, you're golden.
Hı. Çalışıyor mu?
Hı hı.
Ne?
Ne?
You're golden, yeah, yeah, you're golden, golden, yeah. When we meet, hold my hand in the darkness. Summer heat, bodies laid on the carpet. Eye to eye, glistening, no, I saw it. I saw it. I saw it. You're golden, golden, honestly, you know it. Me under
Kanka çok bozuyorum ama. Ama bak Starbucks'ta şöyle alıp poz vermeni istiyorum senden.
golden, golden, honestly, you know it. Me under the streetlight at the M so I could show you. You're golden, golden, honestly, you're glowing. Me under the mezzanine just so that I could show you. You're golden, yeah, you're golden. You're golden, yeah, yeah, you're golden, golden. You're golden, yeah, you're You know it. Yeah, you're glowing, golden air.
<laughs> Kamerayı sal. Kamera böyle böyle.
Kanka bak bak başına bak.
En son onu çekmişsin demek ki.
Air, golden, golden. Honestly, you know it. Me under the street light at three M so I could show you. You're golden, golden. Honestly, you know it.
Bakayım.
Çok tatlı çıktık lan.
Evet, alnındaki çizgileri yok olsun. Ya bu yaşta yaşlı olamam Çiğse.
Deli. yirmi iki yaşım bitti Hilal. yirmi iki. yirmi iki yaşım bitti. yirmi iki yaşım bitti. <laughs> Tekrar söylüyorum. yirmi iki.
Yaşlı mıyım ben?
Sen benden iki yaş büyük olduğuna göre. yirmi dördü mü bitti senin? Bu sene.
Abi senin yirmi iki yaşın bitmiş olamaz.
yirmi iki yaşım bitti.
Şaka mı? Oha, ben yirmi dört müyüm? Bir saniye.
Oha ne?
Hayır, ben yirmi dört olmadım da.
doksan sekiz misin? doksan yedi mi?
Bak doksan sekiz diyelim biz ona, tamam mı?
Tamam.
Ben doksan sekiz diyeyim. Kaç oluyor?
Kanka yirmi bir, iki bin yirmi birde yirmi bir yaşım bittiğine göre hani ben bir sene önce doğduğuma göre doksan dokuz,
Ben yirmi dört, doksan sekiz, yirmi dört kaç oluyor?
yirmi üç bitmiş oluyor senin. doksan sekiz.
Nasıl yani? Ben yirmi dört yaşında mıyım? Hayır be, değilim. Bak şimdi. iki bin yirmi dur. Gördün mü? yirmi üç yaşında.
yirmi üç yaşım bitmiş oluyor. Bittiğin yaş söyleniyor. Ben, ben yirmi iki diyeceğim yani. yirmi iki yaşındayım diyeceğim. Ama yirmi iki bitti. Anladın?
Anladım.
<laughs> Yaş.
Yaşlılık zor. Ne yap? Sonra
Hadi gidelim.
Golden, golden.